Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elinizde kalan küçük ufak tefek ipleri değerlendireceğiz. Şöyle dört rengim var benim arkadaşlar. Bir tane saç bandı yapacağız. Çok güzel bir saç bandı. Motifle yapılıyor. Dört tane motiften bir saç bandı yapacağız. Ee, iplerim şöyle benim ufak tefek kalmıştı. Ne ince ne de kalın. Tığım da eğer silinmediyse iki nokta on milimlik bir tığ ile öreceğiz. Çok hoş bir saç bandı. Çocuklarınıza, kendinize kullanabileceğiniz bir saç bandı. Ben daha önce bir tane yapmıştım. Onu sizlere göstereyim. Şu şekilde dört tane motiften ördüm. Renkleri de çok tatlı oldu. Evinizde küçük ufak tefek motiflerinizi kullanabilirsiniz. Şu şekilde saçınıza bağlıyorsunuz. Şöyle çok hoş duruyor. Her kafaya da uyar. Hani bunda ölçme, biçme yapmanıza gerek yok. Sadece iplerinizi istediğiniz kadar uzun yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen başlayalım motifimizi yapmaya. Motifimiz en kolay motiften. Hanım dillendi mi deniyordu, tam hatırlayamıyorum. Beyaz ipimle yine başlayacağım ben. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Şöyle parmağımıza ipimizi sarıyoruz. Sihirli halka yapıyoruz. Bir dakika, yanlışlıkla bozdum. Şu şekilde bir kere doluyorum arkadaşlar. Tığımı şuradan geçiriyorum. Şu şekilde ilmek çıkartıyorum. Ondan sonra bir zincir çekiyorum. iki ve üç. Tığıma ipimi alıyorum. Şöyle içine ikili trabzan yapıyorum. bir ve iki. Bir daha aynı şekilde bir ve iki. Zincirimi de say-, sayarsak üç tane trabzan yapmış oluyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma yine ipimi alıyorum ve aynı yere tekrar batıyorum. bir ve iki de çıkıyorum. üç tane trabzan yapacağım yine buraya ikili. İkinciyi yaptım ve üç. üç zincir çekiyorum yine. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki ve üç. Yine aynı şekilde üç zincir çekiyorum ve bir tane daha batıyorum. Şu ipi azıcık çekelim, küçültelim halkamızı. bir iki ve üç. Evet. bir, iki, üç, dört kere yaptık aynı işlemi. İyice ipimi çekiyorum şu şekilde. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Başta başladığımız üç zincirli yerin en tepesine şu şekilde batıyorum. İpimi alıyorum ve kaydırma işlemiyle eklemiş oluyorum. Bir tane zincir çekiyorum ki sağlam olsun. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde motifimizin ortasını yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar sarı ipimi alıyorum. Şöyle tığıma ipimi sabitliyorum. Ve motifimi alıyorum arkadaşlar. Şu iki ipi de arada getireceğim kaybolsun diye. Şöyle tığıma bir tane ip alıyorum. Sonra boşluğuma batıyorum köşesine. İkisini bir, ikisini de bir kapatıyorum. Bir trabzan yapmış oluyorum. Ve yine aynı yere bir, iki de çıktım, bir trabzan daha yapıyorum. Yine aynı yere üç zincir çekiyorum arada ve tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Arada iki zincir çekiyorum ve diğer köşeme geçiyorum hemen. bir, iki ve üç. üç zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. iki ve üç. Yine iki zincir çekiyorum ve bu köşeyle bu köşeyi de aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer iki köşemizi de yaptık. Şimdi ilk trabzanımıza şu şekilde batıyoruz. Şöyle iki zincir çektikten sonra şu şekilde kaydırma işlemiyle bir de zincir çekiyoruz, sabitliyoruz ve bu ipimizi de kesiyoruz. Motifimizin ikinci sırasını da tamamladık. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yine aynı şekilde tığımıza ipimizi şu şekilde sabitliyoruz. Ve motifimizi alıyoruz. Tığımıza bir ip alıyoruz yine. Şu ipi de arada kaybedeceğiz. Şöyle köşemizden başlıyoruz yine.
bir ve iki de çıkıyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz. Aynı şekilde ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle üçüncü trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar batıyoruz. Şu ipleri saklıyorum. Evet. iki zincir çekiyorum. Bu sefer şu ortaya batacağız arkadaşlar. İp yetişmeyecek galiba. Neyse, kesiverelim onu. Şöyle bir, iki ve üç. üç tane trabzan da oraya yapıyoruz. iki zincir çekip diğer köşemize bir, iki ve üç. üç zincir çekiyoruz arada. Aynı yere tekrar batıyoruz. bir, iki ve üç. Burayı da bu şekilde döneceğiz. Aynı şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Etrafını döndük. iki zincir çektik. Şimdi yine en baştaki trabzanımızdan şöyle tepesinden tığımızı geçiriyoruz. Şu şekilde bir tane kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. Ve bir zincir çekiyoruz. Gördüğünüz üzere ipler ufak tefek gerçekten. Kesmeme bile gerek kalmadı. Evet, motifimizin üçüncü sırası da tamamlandı. Renklerimiz de gerçekten çok güzel uydu. Şimdi şu yeşilde yapacağız arkadaşlar birleştirimini ve son sırasını. Bunu da aynı şekil yapıyoruz. Tığımıza ipimizi sabitliyoruz. Ben şöyle bakın iki ucunu bir tutuyorum ipimin. Şuradan ilmeğimi alıyorum ve bir de zincir çektikten sonra şöyle sabitlemiş oluyorum. Ve modelimi alıyorum. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı şekilde başlıyoruz. İkisini bir çekiyoruz. İkisini bir ve bir trabzan elde etmiş oluyoruz. Bir dakika, ipin yarısını alamadım galiba. Tığıma ipimi aldım. Aynı yere battım ve şöyle ikisini bir, ikisini bir aldım. Evet. Bu şekilde şu iplerimi yine aynı şekilde öreyim, altta kalsın. İkinci trabzanımı ve üçüncü trabzanımı yaptım. Üç, üç tane zincir çektim, konuşamıyorum, kusura bakmayın. Yine aynı yere battım. Bir, iki ve üç. Arada iki zincir çektim. Tığıma ipimi alıyorum ve ilk olan şu boşluğuma batıyorum.
bir, iki ve üç tane trabzan yaptım. iki zincir çektim. Tekrar aynı yere bir, iki ve üç. bir, iki zincir çekiyorum. Köşeye geldik. bir, iki ve üç. üç zincir çekiyoruz. Yine aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç. iki zincir çekip ilk boşluğumuza, karemize batıyoruz yine. Evet, burayı da bu şekilde dönüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sıramızı da yaptık. İki zincirimizi çektik. Yine aynı şekilde son trabzanımızdan şöyle kaydırma işlemiyle ekledik. Bir tane zincir çektik, sabitledik. İpimizi kestik. Şimdi arkadaşlar diğer üç motifimizi de yapacağız. Ondan sonra bu e, en son ördüğümüz yeşil, açık yeşil ipimizle ekleme yapacağız. Eklemesini de göstereceğim. Motifimiz hazır. Ben daha önce üç tane motifimi şöyle hazırladım. iki ve üç. dört motifle saç bandımızı yapacağız. Yine sabitliyoruz aynı şekilde tığımıza. Motifimizi alıyoruz. Tığımıza ipimizi aldık. Aynı şekilde burayı öreceğiz arkadaşlar. Köşeden hemen ekliyoruz ikinci trabzanımız ve üçüncü trabzanımız. üç zincir çekiyoruz. Hemen yine aynı yere batıyoruz. Ben hızlı bir şekilde burasını şuraya kadar geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şöyle bir sırasını yaptım. Tam köşede yarısını yaptım. üç tane trabzanımı bıraktım. Burada bir ve iki zincir çekiyorum. Diğer motifimi alıyorum şu şekilde. Bakın. Hemen buradan arkadan, yani ters tarafının ikisinde ters tarafı birbirine bakacak. Bu şekilde şu köşesinden hemen sık iğne olarak kapatıyorum. İki zincir çekiyorum ve diğer motifimi alıp ipimi alıp aynı şekilde trabzanıma devam ediyorum. bir, iki ve üçüncü trabzanımı yaptım. Yine iki zincir çekiyorum ve bu trabzanımı alıyorum. Bakın ters tarafı motifin, düz tarafı da bu tarafı. Ters tarafından hemen yanındaki kareme batıyorum sık iğne olarak. İki zincir çekiyorum. Diğer trabzanımı, diğer motifimi alıp örmeye devam ediyorum. bir, iki ve üç tane trabzanımı yaptım. Yine aynı şekilde iki zincir çektim ve yandaki hemen kare boşluğuma sık iğne olarak kapattım. iki zincir çektim. Ördüğüm motife devam ediyorum. bir, iki ve üç. iki zincir çekiyorum. Hemen ilk boşluğuna kareye batıyorum. Şu şekilde eklemiş oluyoruz bakın. Ve köşemize geldik. Köşemizde de üç trabzanımızı ilk önce yapıyoruz. bir, iki ve üç. iki zincir çekiyoruz. Köşeden eklememizi yapıyoruz. bir ve iki zincir çekiyoruz. Motifimize devam ediyoruz. Şimdi göstereyim. Bakın. Hem motifimizi yapmış olduk hem de eklemiş olduk birbirine. Diğerinde de aynı şekilde yapacağız. Şimdi burayı hızlı bir şekilde buraya kadar örüp birleştirelim. Çünkü bakın bu sırada eklemiş olduk. Evet arkadaşlar, üçüncü motifimi de aldım. Ben başladım buradan köşesini buraya kadar yaptım. Yine aynı şekilde motifimizi alıyoruz şu şekilde ters tarafından iki zincirimi çekmiştim. Hemen şöyle sık iğne olarak kapatıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Aynı şekilde eklememizi yapıyoruz. üç trabzanımızı yaptık. iki tane daha zincir çekiyoruz. Hemen köşeden yaptığımız ilk boşluğumuza sık iğne olarak kapatıyoruz. iki zincir çekiyoruz ve motifimize devam ediyoruz. Hemen yandaki boşluğumuza iki zincir çekiyorum ve motifime devam ediyorum. Hem motifi yapması kolay arkadaşlar, hem eklemesi kolay ve çok çabuk biten bir saç bandı. Bütün evdeki ufak tefek iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Rengarenk yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde eklemiş olduk.
İşte. Şimdi bunu da ben tamamlayayım. Bunu da ekleyeyim. Ekledikten sonra hemen etrafını bir kere öreceğiz. Köşelerine geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Dört motifimiz de tamam. Hepsini birbirine ekledik. Şimdi burada hiç ipi kesmeyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde iki zincir çektim. Motifimi şöyle tamamladım. Kaydırma işlemiyle şöyle ortaya geliyorum. Ve burada arkadaşlar bir, iki, üç zincir çektim. Çıktım yukarı. Köşemi aynı şekilde yapıyorum. bir, iki, üç tane trabzan yaptım. bir ve iki zincir çekiyorum bu sefer. Hemen bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar bütün etrafını şu şekilde döneceğiz. Her trabzanın tepesine batıyoruz. bir, iki, üç. Tığıma ipimi alıyorum. Şu boşluklara sadece ikişer tane trabzan yapıyoruz. bir ve iki. Diğer trabzanlarımıza yine hepsine batıyoruz. bir, iki ve üç. Ortadakilere bir ve iki. Trabzanlara bu şekilde etrafını dönelim. Şu ortaya gelince burayı yine göstereyim arkadaşlar. Hemen geleyim. Evet arkadaşlar, ortaya geldim. Şimdi burada şu boşluğuma bir ve iki tane trabzan yapıyorum. Şuraya da hemen bir tane şöyle şuradan batalım. Bir tane trabzan yapıyorum. Yine bu boşluğa bir ve iki. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Buradaki boşluklara yine ikişer tane. Evet. Şimdi arkadaşlar aynı şekil buraya kadar gelelim. Köşemizi yine aynı köşe olarak yapacağız. Gene döneceğiz. Köşemizi yine aynı köşe olarak yapacağız. Burada başladığımız noktaya kadar dönelim etrafını. Evet arkadaşlar, etrafını bu şekilde döndük. Saç bandımız bitmek üzere. Şimdi burada şöyle yine burayı tamamlıyoruz.
Üçüncüye de batıyorum. Şuradan trabzanımdan ekliyorum. Yine aynı şekilde kaydırma işlemiyle şöyle köşeye geliyorum arkadaşlar. Bu sefer ortaya geçmiyorum. Çünkü şimdi arkadaşlar burada ortaya geçmeden her sırada bir trabzan ekselt, eksilterek köşemizi küçülteceğiz. İpim takıldı, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Çeviriyorum şöyle. Şöyle trabzanıma burada biraz e, üç tanesini kaydırma işlemi olarak yaptık ya. Şu şekilde batıyoruz. Pardon. İlk trabzana değil ikinciden batıyoruz. Çünkü her sırada bir trabzan atlamış olacağız. Kaydırmanın üstüne batmak biraz zor oluyor. Diğer trabzanlarımızı normal bu şekilde örüyoruz. Şimdi köşede de göstereceğim size. Burada bir trabzan eksiltmiş olduk. Hemen köşeye hızlı bir şekilde geleyim. Evet, köşeye geldim arkadaşlar. Şimdi burada şu trabzanı bırakıyorum yine. Ondan sonra son trabzanıma batıyorum. Son iki trabzan kala. bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Hem buradan bir trabzan eksilttik, hem buradan bir trabzan eksilttik. Şimdi yine bu zaten son trabzanımı saymıyorum. Buna değil. Bu, pardon, bu trabzana batmayacağım. İlk baştakine, hemen yanındakine batacağım yine. Bir tanesini daha atlamış olacağım. Ve karşı tarafa geçeceğim. Evet. Hızlı bir şekilde yine buraya kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, son iki trabzanım kaldı yine. Yine bu öndekini bırakıyorum. Hemen son trabzanımı şu şekilde batıyorum. Yine bir küçültme yapmış oluyorum. Aynı şekilde üç zincir çekiyorum ve birini bırakıp hemen ikinciye batmış oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde hemen hemen beş tane ya da altı tane trabzan kalana kadar küçültelim burayı. Evet arkadaşlar, bakın tam köşelerden bu şekilde küçülttük. beş tane trabzanım kaldı burada. iki, dört, beş. Yan zincirleri saymıyorum zaten. Şimdi arkadaşlar bir kere daha küçülteceğiz. Bunu değil, buna batıyoruz. Şöyle bir, iki üç ve bunu bırakıp buraya batıyoruz. Bu şekilde bu ikisini saymazsak üç tane kalmış oluyor. Şimdi üç zincir çekiyorum yine. Bunu bırakıyorum. bir, iki, üç trabzan. üç trabzan olarak ipimi yapıyorum arkadaşlar. Bu sefer bütün trabzanlarımıza batıyoruz. bir, iki ve üç. üç zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Bu şekilde saç bandımızın arka ipini yapmış olacağız. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Ben bir karış kadar uzun yapacağım. Sizler de istediğiniz uzunlukta yapın. Diğer tarafına hemen geçelim. Gerçi diğer tarafını şu dibini göstersem bile yeterli. Burasını zaten anlamış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, ipini de bu şekilde tamamladım. Şöyle göstereyim. Şimdi burada da ipimi kesiyorum ve hemen sonra saklarım. Diğer tarafına başlıyoruz arkadaşlar. Diğer tarafının başlama yerini gösteriyorum. Zaten gerisini biliyorsunuz. Şu şekilde sabitledim. Hemen tığıma ipimi aldım. Şuradaki en baştaki köşedeki trabzanımdan başlıyorum. Sonra arkadaşlar arada bir tane bırakıp devam ediyorum. Eksiltmeye hemen ilk sıramızdan, çünkü diğerinde de başlamıştık. Burada da aynı şekilde eksiltmemize başlıyoruz. Hemen başa geleyim. Evet, başa geldim. Son iki tane trabzanım kaldı. Birini bırakıp diğerine batıyorum. Yine üç zincir çekiyorum ve küçültmeye devam ediyoruz. İlk baştakini bırakıp diğerine batıyoruz. Evet arkadaşlar, burayı da aynı bu şekilde yapmış olduğumuz gibi yapacağız ve bitireceğiz. Hemen burayı da aynı şekilde yapayım, sizlere döneyim. Evet arkadaşlar, saç bandımız bitmiştir. Hem iplerimiz değerlendi hem de çok şık bir saç bandımız oldu. İnşallah videomu sonuna kadar izlemişsiniz, izlersiniz, izlemişsinizdir diyorum. Şöyle ipimizi de şu şekilde aralardan saklıyoruz arkadaşlar.
Ucunu keseceğiz. Şu şekilde göstereyim bakın. Çok düzgün, çok güzel oluyor. Şöyle çevirip şu şekilde isterseniz ipinizi daha da ince yapabilirsiniz. üç trabzan değil de iki trabzan ya da sık iğne olarak da yapabilirsiniz. Şu şekilde saç bandımız hazır. Diğerini de göstereyim. Renkleri çok tatlı oldu. İkisi de yeşil tonlarında. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Lütfen yorumlarınızı yazın. Yorumlarınız benim için çok değerli. İnşallah ben de sizlere güzelce öğretebilmişimdir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.